Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim.
Edirne'nin Keşan ilçesinde kurulacak Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nin müteşebbis heyeti belirlendi. İl Genel Meclisi'nin bugünkü oturumunda KEŞAN OSB'nin en büyük paydaşı İl Özel İdaresi tarafından 7 üye için üye başına 173 bin lira olmak üzere toplamda 1 milyon 215 bin lira katılım bedelinin ödenmesi için Edirne Valisi Ekrem Canalp'e yetki verilmesine oy birliğiyle onay verildi.
İdaresi'nin %46,65 katılım payı oranı ve 7 üyeyle katılmasına üye başı 173.615 TL'den toplam 1.215.305 TL olan katılım bedelinin ödenmesi için İl Özel İdaresi'nin başı olan Edirne Valisi Sayın Ekrem Canalp'e yetki verilmesine oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür
Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı Şenol Kılıç, Keşan Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nin paydaşlarının Keşan Belediye Başkanlığı, Keşan Ticaret ve Sanayi Odası, Keşan Ticaret Borsası, Edirne İl Özel İdaresi ve İpsala Ticaret Borsası Başkanlığı olduğunu açıkladı.
İl Genel Meclisi'nin 2020 Temmuz ayı toplantılarının 4. birleşiminde komisyonumuza havale edilen Keşan Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi müteşebbis heyetinin oluşturulabilmesi için Edirne İl Özel İdaresi'nin müteşebbis heyete 7/15 hissesinde katılım sağlanması konulu teklif hakkında komisyonumuzca yapılan incelemeler neticesinde Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan alınan bila tarihli ve sayılı yazıda Keşan Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nin Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın Yer Seçim Komisyonu 21.05.2015 tarihinde mahallinde toplanarak yaklaşık 140 hektar büyüklüğündeki alan Keşan Gıda İhtisas OSB yeri olarak komisyonumuzca incelendi. Edirne ilindeki yerel yönetimlerin, bölge milletvekillerimizin ve Sayın Valimizin ortak çabaları, ısrarcı tavırları meyvesini vererek Keşan Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi kurulumu gerçekleşmiştir. Müteşebbis heyetinin oluşabilmesi için kurucu ortaklar arasında bulunan Edirne İl Özel İdaresi, Keşan Belediyesi, Keşan Ticaret ve Sanayi Odası, Keşan Ticaret Borsası, İpsala Ticaret Borsası kurucu paydaşlar olmuşlardır.
AK Parti Uzunköprü İl Genel Meclis Üyesi Nedret Akbulut, Keşan OSB'nin önemli bir proje olduğunu söyledi.
Bugüne kadar Ankara ayağında Ticaret Bakanlığı, efendime söyleyeyim Sanayi Bakanlığı vesaire bir sürü bakanlıklar nezdinde yapılan görüşmeler noktasında Sayın Vekilimizin payı büyüktür. İl Başkanımızın, Belgin İlban'ın Çalışmaları vardır hızlandırılması noktasında. Bununla ilgili gerçekten güzel bir noktaya gelinmiştir. Keşan açısından hakikaten bir Uzunköprü olarak bunu takdir ediyorum. Uzunköprü Organize Sanayi de tabii ki bunun yanında paralel olarak çalışmalarına devam ediyor. Bizde de bir takım sıkıntılar var. Gerçekten çok önemli bir planlama ve proje bu. Bölgemizde gıda ve tarım bölgesi olması hasebiyle bu sanayinin buna bir çok büyük katkı sağlayacağı kanaatindeyiz. İnşallah Keşan'la birlikte Uzunköprü'nün de kararını bu şekilde onaylamış oluruz günü geldiğinde diye düşünüyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Erdoğan Gümülcineli bu tür yatırımların geç kalınmış yatırımlar olduğunu söyledi.
Bu tür yatırımlar Edirne'mize, Trakya'mıza geç kalmış yatırımlar. Ancak bir takım siyasi boyuta çekme düşüncelerinden arınmamız lazım. Bu bizim Türkiye'de siyasi arenada genel bir sıkıntımız. Yapılacak yatırım muhakkak bu bölgeye ekonomik anlamda gerekse istihdam anlamında faydalanacaktır. Bu konuyu böyle bir siyasi ortama çekmenin yatırımlara bir şekilde engelleniyor. Yani kamuoyu sadece bu siyasi çekişmelerle meşgul oluyor. Oysa ki yani bu tür yatırımlara sen ben yaptım değil, yani tüm Edirne'mizin, tüm Trakya'mızın sahiplenerek yatırımlara destek vermesi gerektiğine inanıyorum.
Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı Şenol Kılıç, Keşan'daki STK'ların OSB için birlik olduğunun altını çizdi.
Meclis Başkanımızla beraber Keşan'da yaptığımız Plan Bütçe Komisyon çalışmasında çeşitli kurumları ziyaret ettik. Burada paydaş kurumları ziyaret ettik. İşte belediye, ticaret odası, ticaret borsası. Orada dikkatimizi çeken ve bize örnek olmasını temenni ettiğimiz bir olayla karşılaştık. O da şu: Keşan bu konuda gerçekten bir yumruk olmuş. Milletvekilleriyle, tüm milletvekilleriyle, bak İYİ Partisi'yle, AK Partisi'yle, Cumhuriyet Halk Partisi'yle bir bütün olmuş. Odalarıyla, kaymakamıyla, ilçe başkanlarıyla bir bütün olarak Ankara'ya gitmişler ve orada çok çok olumlu izlenimlerle geri dönülmüş ve sonuç itibariyle baktığımızda Keşan bu işi aldı, kurtardı, götürdü. Keşan'ı tebrik etmek lazım bu konuda.
Daha sonra yapılan oylamada Keşan Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi Müteşebbis Heyeti'ne Edirne İl Özel İdaresi'nin %46,65 katılım payı ve 7 üye ile katılması oy birliğiyle kabul edildi. Keşan OSB Müteşebbis Heyeti'nde yer alacak Edirne İl Özel İdaresi üyeleri şu isimlerden oluştu: Edirne Valisi Ekrem Canalp, Erdoğan Gümülcineli, İsmail Keleş, Erdinç Can, Halil Bayazıt, Sezgin Gündoğdu.
Ve kurumumuzu 4 yıl süreyle temsil etmek üzere 1. Ekrem Canalp, zaten doğal başkanı, Edirne Valisi, 2 Erdoğan Gümülcineli, 3 İsmail Keleş, 4 Erdinç Can, 5 Halil Bayazıt, 6 Sezgin Gündoğdu, 7. Sayın Valimiz teknik bir eleman olarak atayacaktır onun takdirinde.